Merhaba arkadaşlar. Ben Melike Karadaş. Harran Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere antivirüs yazılımlarını anlatacağım. Antivirüs yazılımları nedir, ne işe yarar, antivirüs bilgisayarımız için neden önemlidir, ne işe yarar size bunlardan bahsedeceğim. Bilgisayarlarınızı zararlı programlardan korumak için hazırlanan güvenlik yazılımlarına antivirüs denir öncelikle. Antivirüs programları genel olarak zararlı programları bulup yok etmekle görevli olsa da bilgisayar kullanıcılarının tercihlerine göre görevleri vardır. Yani birçok görevi de bulunmaktadır. Örneğin çoğu antivirüsün otomatik görevleri olsa da bunun yanında virüs ve zararlı kodlar bulunduğunda kullanıcıya ya da kodu içeren program için ne yapılması gerektiğini de sorar. Mesela sizin bilgisayarınıza bir e, virüs geldiği zaman sizin onu kontrol etmenizi sağlar. Sizin onu silip ya da silmemenize karar vermenizi sağlar. Bazı virüslerin verdiği zararlar geri dönüşümü mümkün olmayan hatalara neden olabilir. Bu yüzden bu bilgisayarlarda güncel ve lisanslı bir antivirüs programı bulunması gerekmektedir. Öncelikle size şunu söylemek istiyorum. E, bilindiği üzere birçok e, antivirüs programı var. Hani paralı ve parasız olan birçok antivirüs programları var. Birkaç tane saymak istiyorum. Norton, Bitdefender, Avira, Panda, Total ya da Avast gibi birçok antivirüs programları vardır. Ama ben size bugün bütün bilgisayarlarda ücretsiz bir şekilde bulun-, bulunan bir e, programı anlatmak istiyorum. Ücretsiz bir şekilde kullanıyorsunuz. Hani bir uygulama üretmenize, e, indirmenize gerek olmuyor. Ve hani şunu da söylemek istiyorum. Bu ücretsiz olarak bütün bilgisayarlarda bulunan bu program, ücretlilerin de şöyle bir farkı bulunmakta içlerinde. Mesela sizin indirdiğiniz bir programda, ücretli bir programda sizin bilgisayarınıza gelen mailleri, indirde, indirmeniz gereken uygulamaları kendi kendine silebiliyor. Bunun yüzünden e, bilgisayarın işletim sistemini çökertmiş oluyorsunuz. Ama bilgisayar için kendi kullandığınız, bütün bilgisayarlarda bulunan programı kullandığınız zaman hiçbir şekilde bilgisayarınıza gelen maillere, size gelen mesajlara, hiçbir uygulamaya zarar vermiyor. Böylelikle de çok güzel bir şekilde kullanmış oluyorsunuz. Öncelikle size Defender'ı göstereceğim. Bu kendi bilgisayarımızın, e, kendi bilgisayarımızda bulunan, bütün bilgisayarlarda bulunan bir güvenlik duvarı. Çok işe yaradığını düşünüyorum. Siz kontrol etmeden de kendi kendine işe yarıyor. Hani bir kere kurulumunuz, kurulumunu yapmanız yeterli. Öncelikle Windows'a giriyorsunuz. Windows'ta Defender yazmanız gerekiyor. Zaten direkt çıkıyor. Defender güvenlik duvarı. Size bu güvenlik duvarından bahsediyorum. Ben kurulumunu yaptım, girişini yaptım. Siz de girdiğiniz zaman girişini yaparsınız.
Öncelikle teker teker bakalım ne işe yaradığına bakıyoruz. Bu özel ağlar denildiği zaman sizin kendi hangi Wi-Fi bağlandığınızı gösteriyor, onları belirliyor. Konuk ağlar veya ortak ağlar dediği zaman da başka bir ağlardan, başka yerden bağlandığınız zaman size bunları gösteriyor. Teker teker geçelim. Denetim masası giriş. Burada sistem güvenliği var. Ağ ve internet, donanım ve ses, programlar, kullanıcı hesapları, görünüm ve kişileştirme, saat ve bölge, erişim kolaylığı. Bunlar bulunmakta. Bir altına da baktığınız zaman evet size bunu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere benim şimdiye kadar bilgisayara alıp şimdiye kadar indirdiğim programları, indirdiğim gelen mailler falan burada bulunmakta. Hani hangisine izin verilmiş, hangisine izin verilmemiş, bunları kolay bir şekilde burada görebilirsiniz. Mesela güve-, e, bilgisayarınızda bir virüs geldiği zaman antivirüs programımız direktmen onu etkisiz hale bırakıyor ve hani sizin oradan silene kadar orada göz önünde tutuyor. Sürekli görebilirsiniz. Bildirim ayarlarına bakalım. Buradan da güvenlik duvarınızı açıp kapamanızı gösteriyor. Benimki şu an açık. Özel ağlarda da açık, ortak ağlarda da açık güvenlik duvarı. Bu güvenlik duvarının açık olması size, e, sizin izniniz olmadan da bir virüs geldiği zaman bilgisayar kendi kendine algılıyor ve direktmen, e, şey yapabiliyor, engelleyebiliyor. Onun için bunların her zaman açık olması gayet iyi. Benimki de şimdi açık, ikisi de açık, bütün ağlara karşı açık. Burada da şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi siz indirdiğiniz programı, e, varsayılan programları ya da sizin indirdiğiniz programları buradan da güvenlik duvarı sildiği zaman ya da gittiği zaman da geri indirebilirsiniz. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Gelişmiş ayarlarda da böyle gördüğünüz üzere izinlerimiz var. Özel izinler, etkin alan profilleri, ortak profiller. Böyle bir olay, bir sorunla karşılaştığınız zaman arkadaşlar bu en alttaki kısımda da ağımda sorun gider kısmından bakabilirsiniz. Oradan bulabilirsiniz. Yani size bunu tanıtmamın en büyük sebebi arkadaşlar şu. Hani öncelikle bir programımızda olan pro-, e, şeylere hiçbir şekilde zarar vermiyor. Sizin programlarınıza zarar vermiyor. Sizin maillerinizde bulunan şeylere zarar vermiyor. Siz bir uygulama indirdiğiniz zaman bunu virüs olarak algılayıp işletim sistemini çökeltmiyor. En çok onun için kullanmanızı tavsiye ediyorum Defender'ı.
Başka bir program indirmek isterseniz Avast gibi, Panda gibi bu tür programlar da var ama işte hem ücretli oluyor hem de sizin gelen maillerinize falan zarar verebiliyor. İşletim sistemini çökertebiliyor. Onun için bu Defender'ı anlatmak istedim size. Çünkü her bilgisayarda bulunuyor, ücretsiz bir şekilde kullanılıyor ve gerçekten de işe yaradığını düşünüyorum. Onun için bugün size bunu anlatmak, göstermek istedim kısa bir şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.